Tıbbi aromatik bitkiler. Bunları hepsini bu dönemde başlattık. İşte bulgurumuz, tarhanalarımız hepsi burada. Bunlar da kabak kurusu, elma kurusu hazırlanmış. Üzerine Ordu yazmışlar. Çok önemli bir merkez. Aynı zamanda da turşu merkezi diyelim. Bir ayrı ilave olarak konuyor. Bunu kadın girişiminin işletme kooperatifi hazırladığı ürünler. Bunlar ayrı çalışmalar. Tamamen natürel, Ordu'nun ev yapımı ezmeleri. Ordu'nun geçiş güzergahı üzerinde kurduğumuz yerel ürünlerimizin satış mağazaları. Bunları biz kendimiz ahşaptan ürettik ve burada da Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu kooperatiflerle 19 kadın kooperatifi kurduk. Onların ürünleri burada satılıyor. Hem bunları tanıtıyoruz, hem kadınlarımızın el emekleri, göz nurları burada aynı zamanda ekonomiye katılmış oluyor. Burada yaptığımız bazı yenilikler var. Bunlardan bir tanesi Siyez buğdayı, ata buğdayı, yani Anadolu'muzun 10.000 yıllık buğdayını yeniden burada üretmeye başladık. Şimdi gördüğünüz gibi bunları paketliyoruz ve çok yoğun ilgi var buna. Aynı zamanda gluteni de yok. Bu bakımdan son derece önemli. Kendi topraklarımız ürünleri Mesudiye'de daha çok üretiyoruz. Ayrıca saleplerimiz var ürettiğimiz. Onun dışında Ordu'da bildiğiniz gibi fındıkla beraber bal zaten buranın temel ürünü. Onları değişik çeşitlerini arı sütü dahil olmak üzere satıyoruz. Aynı zamanda burada çay üretimi de var Perşembe'de. Onları da burada pazarlıyoruz. Kısacası çikolatamızla birlikte bütün ürünlerimiz kendi fındık kolonyamıza dahil olmak üzere burada pazarlıyoruz. Buradaki amacımız hem üretimimizi bilhassa teşvik etmek, kadınlarımızın el emeğini, göz nurunu ortaya çıkarıp ekonomiye katmamız, onlara bir kazanç sağlamamız, meslek edindirmemiz. Bunun dışında hayvancılıkla ilgili süt ürünlerimizi de yakında devreye sokacağız. Bu noktada bilhassa yumurtalımız çok revaçta.
Türkiye'de 900 mağazada ordu yumurtası devreye sokuluyor. Akkuş fasulyesi dahil olmak üzere. Bir de tıbbi aromatik bitkilerimiz var. Isırgan dahil olmak üzere. Ekinezyalar, naneler, kekikler. Bunlar da bizim ordumuzun zenginliklerini hem yeniden keşfediyoruz, yeniden ortaya çıkarıyoruz, hem de ekonomimize katıyoruz. Kahvaltıda ve aynı zamanda çocukların özellikle kuvvetli besin alması gereken yerlere ilave takviye olarak da öğrencilerimizin tarafından büyük rağbet görüyor. Bunlar da ürünlerimiz.